İşte o emniyetin bütün vatandaşlar arasında sağlanması için vicdanların eğitilmesi lazım. Bu yetmez, kanuni müeyyide gerekiyor. İşte bugün emniyetimiz, adaletimiz, yani yargımız, her şeyimizle, kanunlarımızla, hukukumuzla bunu biz gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Suçların e, cezalarının caydırıcı olması gerekir ki vatandaşlar arasında, devlette, ülkemizde emniyet sağlansın. Cezaların caydırıcı olmasına bizim önem vermemiz lazım. Bu da yetmez, uhrevi müeyyide, ahiret bilincini, insanımızın ahiret bilincini gerçekleştirmemiz lazım. Geliştirmemiz lazım. Dünyada yaptığın bir kötülüğün yanında e, yanına kar kalmayacağını, hem dünyada cezasını göreceğini hem de öldükten sonra ahirette cezasını göreceği gerçeğini bizim vatandaşlarımıza, insanlarımıza eğitimle anlatmamız lazım. İşte emniyetimize e, arabalarla ve diğer e, desteklerle yardımını, desteğini esirgemeyen vatandaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, burada tabii deprem e, yaşadı vatandaşlarımız, deprem şehitlerimiz var. Onlara şimdiden rahmet diliyorum. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Yaralı olan kardeşlerimiz var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Emeği geçen, katkısı olan tüm hayır sahiplerimizden Allah razı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna bâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ve ilmike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Vermiş olduğun nimetlere, rızıklara hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kahramanmaraş şehrimizde bir buçuk sene önce yaşamış olduğumuz bu büyük depremde vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Şehrimizi ayağa kaldırmak ve depremin izlerini silmek için yapılan her türlü çalışmayı hayırlı, bereketli eyle ya Rabbi. Vatandaşlarımızı, depremzede vatandaşlarımızı bir an önce yuvalarına kavuşmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şehrimizde emniyetin, güvenliğin sağlanması için çalışan başta valimiz, emniyet müdürümüz, polislerimiz olmak üzere tüm kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Onları her türlü kazalardan, belalardan ve suçluların yapmış oldukları kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu arabaları bağışlayan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kendilerinden razı ol ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için birliğimizin, beraberliğimizin, yardımlaşmamızın, dayanışmamızın daim olması için Allah rızası için El Fatiha.
Saygıdeğer konuğumuz iş insanı Mehmet Hanifi Öksüz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.